Bundan sonra canlı yayında böyle bize para göndersinler. Biz de onlara gönderdikleri miktar kadar espri yapalım.
Mantıklı.
Paketleri olsun. Mesela yirmi liralık espri paketi olsun. üç dakika. Gülmezlerse para iade falan. Böyle şeyler yapalım. Aynen. Zaten öbür türlü ün bizi bozar. Biz çok ünlü olursak bozuluruz.
Tamam. Nedir be o?
Şımarırız.
Ha, ne yaparsın mesela şımarık?
Mesela abi çok komiksiniz diyenlere cevap vermeyiz.
E tamam, neden cevap vermezsin?
Bozulduğumuz için. Ee, bugüne kadar abone olun demedik kimseye. Instagram'dan bizi takip edin de demedik kimseye. Ama bizim bu son bölümün ee, teaser'ını herkes hikayesinde bizi hashtagleyerek yayınlasın. Hikayesi yapsın. Yalvaralım mı bu konuda? <laughs> Arkadaşlar yalvarırız. Bakın kaç aydır uğraşıyoruz. Kaç ay oldu. Gece gündüz çalışıyoruz. Neyi yayınlıyorsak. Herkes hikayesinde bu çocuklar böyle de garibanlar var. Bunlar da komik ha gibi. Bizi hikayelerinde. <laughs> Ha, işte zor durumdayız ya. Vallahi bak. <laughs> Biz herkes hikayesinde paylaşsın. Bak abone falan olun demiyoruz. Aboneyseniz de çıkın hatta abonelikten yani. O kadar. Takip ediyorsanız takibi bırakın. Ama hikayede bir kerecik de olsa. Abi bir keresinde hayvan gibi yağmur var, tamam mı? Annemi kuaförden almaya gideceğiz babamla. Babamın arabasındayız. Köşeye çektik. Bekliyoruz, annem kuaförden çıkacak, arabaya binecek. üç dakika bekle, dört dakika bekle, beş dakika bekle falan. Lap diye bir kapı açıldı. Nerede kaldın gerizekalı dedi birisi ve bindi arabaya. Kadın başka arabaya binecekken bizi kendi kocası sandı, bindi arabaya. Ağzımıza da sıçtı bizim. <laughs> Sonra da özür diledi gitti. Biz babamla baka kaldık böyle birbirimize. Ben de babama dedim ki hazır yeni hanım gelmişken götürüp. <laughs> Sevgilin aniden geldi ve seni alnından öptü. Laps diye. Diye. Sen ne oluyor aşkım hayırdır ya mı dersin? Yoksa sen de gidip onu kulağından mı öpersin böyle diye.
Ya kulaktan öpmek o kadar çok ses çıkartır ki üf, çok can yakar.
Maalesef bu iki seçenek var elimizde. Birisini alacaksın. Sevgilin şimdi senin doğum gününü unutmuş, tamam mı?
Hmm.
A. Sen de onun doğum gününü unutursun.
B.
B. B'ye ne yazacağım? Bir şey bulamadım. Ne yazalım B'ye?
<laughs>
<laughs>
C.
Doğru. Geç. Öbür soruya.
<laughs>
Zaman sonra önümüzdeki günlerde bir Kurban Bayramı geliyor. Biliyorsun. Şimdi senin kız arkadaşın sana Kurban Bayramı'nda iyi bayramlar diye mesaj attı. Mesajın sonuna da koç kafası falan koymuş böyle bir sürü emoji. Evet. Böyle bir sevgilin oldu mu hiç? Kurban Bayramı kutlu olsun diye.
Yok.
Olmadı. Ama böyle var. Ee, ona cevap olarak bu bayram ne kestiniz mi dersin? Yoksa kestikleri kurbandan pay mı istersin?
Kurbandan pay isterim.
Hangi bölümlerini yemek istersin? Evet. Bok gibi programımız devam ediyor. Evet. Yeni tanıştığım bir sevgilim varsa ve öyle dokuz on günlük senden de beş bin lira para istedi. Dedi ki aşkım ben Kıbrıs'a gideceğim arkadaşlarla tatile. Küçük bir açığım kaldı. Bir beş bin lira gibi. Ben sana gelince veririm dedi. A. Vermesini beklerim. B. Ben de seninle ilişkimiz hakkında konuşacaktım derim.
C beş bin yerine on bin veririm.
Bir daha gelmesin diye mi? Bu ödeyemeyeceği için ilişkiyi de bitirmiş olurum.
<laughs>
<laughs> Millet parayla sevgili buluyor. Sen parayla sevgili gönderiyorsun. Güzel taktik. Sevgilinin eski sevgilisi gece sevgiline mesaj atıyor. Cümlesinde kaç tane sevgili? <laughs> Tabii öyle. A. Hemen arar, onu doğduğuna pişman ederim. B. Onun adına mesaj atıp evet uyudum derim. C. Dolapta kalan pişmaniyeleri yerim.
Gece gece pişmaniye mi?
Ama A şıkkında şey var ya, onu doğduğuna pişman ederim var ya, oradan aklıma geldi pişmaniye.
<laughs>
Sevgilini annenle tanıştırdın. Tamam mı? Sevgilin evden gidince anne dedi ki oğlum bu kız hiç kibar değil. Biraz kaba. Ben böyle gelin istemem dedi.
Anama ana diyesin, babama baba diyesin.
Sevgilinin arkadaşıyla Rock'n'Coke Festivali'ne gidiyor çadır kurmaya.
<clears throat>
Sen de gece iki arıyorsun, tamam mı? Festival nasıl gidiyor falan diye meraktan arıyorsun.
Hı.
Telefonu annesi açıyor.
Ona hangi soruyu sorarsın annesine? A, A şey siz de mi kurulan çadırda kalıyorsunuz? B. Eşinizi aradım az önce. Sizin kaplıcada olduğunuzu söylemiş. C. Analı kızlı.
<laughs>
Annen bir gün sana kalmaya geliyor. Dur lan diyor, şu çocuğun evini falan temizleyeyim derken çekmeceleri temizliyor. Bir açıyor, sevgilinin iç çamaşırı var. Annem bunları görünce çığlık atıyor. Annen açıklama olarak ne dersin? A. Benim değil, ben giymiyorum. B. Ev arkadaşımın kız arkadaşı koymuştur, bilmiyorum. C. Ben don giymiyorum. Şimdi sevgilinle beş yıldızlı tatil köyüne gittin, tamam mı?
Hı.
Orada mükemmel böyle bir ambiyans ayarlamışsın. Harika bir oda. Ee, içecekleriniz var. Sen sürpriz yapacaksın, tamam mı ona? Duşa giriyorsun. Küveti köpürtüyorsun güzelce. Gülleri serpiştiriyorsun, tamam mı? Mum yakıyorsun falan. Böyle o banyodan kafanı uzatıp onu çağıracaksın. Böyle. Kafanı uzatıyorsun. Tam böyle gel yapacakken o da televizyonu açmıyor. Zuhal Topal'la yemekteyiz. A. Pes etmem. T V'yi banyoya taşırım. Birlikte izleriz. B. Onu öpecekmiş gibi yaklaşıp ağzının ortasına tükürürüm. Geçtiğimiz aylarda haberlerde işte Boğaz'da Yunusları gördük. Herkes şaşırır olan Boğaz'da Yunus var diye. Bu sence şaşırılacak bir şey mi? Mesela Taksim Meydanı'nda yürüyorken görsek kol kola, buna şaşıralım da denizde yüzüyor abi hayvanlar. Normal yani. Şimdi sevgilinin seni en çok neyi etkiledi? Sevgilinin de onu çok sevdin.
<laughs> Hayvanları çok seviyor. Onlarla e, zaman geçirmeyi, onlarla oynamayı e, çok seviyor. Ke- çok keyif alıyor. Bu beni etkiliyor mesela.
Onları dağa götürüyor, otlatıyor. Çoban mı senin sevgilin?
<laughs>
Şu dudağımda a, içinde şey çıktı böyle, yara, acayip acıyor.
Aft.
Hah. Ne zaman bunu birine desen onun ne olduğunu söylüyorlar. Aft. İşte Ayşe'ye atacağına Fatma'ya, Ahmet atacağına Mehmet'e böyle mesaj attığın oldu mu hiç yanlışlıkla?
Oldu tabii canım. Herkesin olmuştur mutlaka bir kez.
Mesela mahalledeki sucuya "Naber tatlım" falan diye mesaj attın mı hiç? <laughs>
Ee, benimki uzun soluklu oldu.
Bayağı bilmeden mesajlaştınız öyle mi?
Bayağı altı ay falan mesajlaşmışız. Ben o sanıyorum yani o arkadaş sanıyorum. Meğer değilmiş o. Sonra gerçeği öğrenince <laughs> senin yanlışlıkla e, birine başka birine mesaj attığın oldu mu?
Evet.
Ahmet yerine Mehmet'e ya da işte Mehmet yerine Ahmet'e.
Ben bu soruyu hatırlıyorum. Benim şöyle oldu ya. E, ben e, kız arkadaşımı Darling diye kaydettim. İngilizce öğreniyoruz ya böyle. Darling diye kaydettim.
Hmm.
E, tabii onun altında da dayım var. Ama bir telefon çaldı, dayım arıyor. Allah Allah diyorum, niye arıyor acaba? Hayırdır lan dedi, ne aşkı ne sevgisi.
Bak ne yaptın elbiseme evladım ya. Hay Allah be.
Allah Allah.
Canım.
Sizindi galiba. Alın sizindi.
Bilmem.
E sizden fırladı canım.
Tuhaf. Hiç yapmazdı halbuki. <laughs>
Alın.